Ah.
Hoş geldin.
Senin ne işin var bizim arabamızda?
Babandan izin aldım. Celal amca verdi arabayı. Ayşen bakma öyle, arabayı çalacak halim yok herhalde.
Niyetini bilseydi asla izin vermezdi.
Niyetim sadece yarım kalan konuşmayı bitirmekti.
Benim niyetim de seninle hiç ama hiç konuşmamak Ateş.
Nasıl istersen Ayşen. Konuşma. Sadece dinlesen de olur. Bak. Terzide ne güzel sohbet ettik seninle. Yahu hiç mi inanmadın bana?
Yasemin de sen de sahtekarsınız. Bence bir yalan söyleyip düğünü iptal etmeye çalışıyorsunuz.
Hay ağzın bal yesin be Ayşen. Şimdi aynı dili konuşmaya başladık. Evet. Ama niye? Yani niye düğünü iptal etmeye çalışıyoruz? Çünkü gerçekten evli değiliz.
Yavaş yavaş öldüreceksin bizi Ateş, ne yapıyorsun?
Merak etme, emin ellerdesin. Ayrıca söylediğim mantıklı değil miydi?
Ateş, beni çarşıya bırakacaksan bırak. Onun dışında da ne söylersen söyle seni dinlemeyeceğim de konuşmayacağım da. Ne halin varsa gör.
Çalı gibi girdin aramıza, kara çalı gibi girdin aramıza. Al kızını Sen ne dersen de. Al kızını İçten içe inanıyorsun evli olmadığıma. Vur duvara, salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala, al Güzel şarkıdır bu arada.
Hiç de bile değil.
Vur duvara, salla salla vur duvara.
Anne. Ne var?
Sorma be oğlum. Aklım Yasemin'de kaldı. Ya şöyle güzel bir düğün yapacaktık çocuklara. Şu kızın başına gelenlere bak.
Ya anne Allah başka dert vermesin. Allah'ını seversen üzüldüğün şeye bak ya. Tamam düğün yapamamış olabiliriz ama bu mükellef bir düğün yemeği yapamayacağımız anlamına gelmez değil mi? Hem kızın boynunda bükük kalmaz.
Doğru söylüyorsun. Aferin be sana benim akıl küpü oğlum. İyi ki seni doğurmuşum.
<laughs> Aynen. Şey diyeceğim ama şimdi bu çocuk anasıyla babasıyla falan küs ama halasıyla konuşuyor. Şimdi o kadını da çağırmak lazım. Çağırmazsak ayıp olur.
Hmm. Doğru söylüyorsun tabii, onu da çağırmak lazım ama yani hiç istemiyorum kadın aramayı.
<laughs> Ya ben çağırırım tamam. Sen ne derdin diyorsun? Hadi.
Gülriz, iş için seyahate çıkmam gerekiyor. Önce Almanya, sonra Fransa'ya geçeceğim.
İyi yolculuklar abi.
Teşekkür ederim.
Gülriz Hanım, seçtiğiniz eşyaları bavullara yerleştirdik. Başka bir isteğiniz var mı?
Ha tamam, yok teşekkür ederim.
Hayırdır? Sen de mi seyahate çıkıyorsun?
Hayır, ben seyahate falan çıkmıyorum abi. Ateşe birkaç parça eşya götüreceğim. Onun için onları toplattırıyorum.
Küçücük beyniyle bana posta koyuyor. Ama benim paramla aldığı eşyaları istetiyor. Bu hayatta ateş avcı olmak varmış.
Bilakis Ateş benden hiçbir şey istemedi abi. Ben öyle uygun gördüm. Ve ondan da senin dediklerine benzer şeyler duyacağımı tahmin ettiğim için sadece kendi aldıklarımı toplayıp götüreceğim ona. Yani merak etme, senin paranla satın alınmış her şey burada kalacak.
Bu işler böyle bana diklenmeyle olmaz. Çok iyi hatırlarsın Gülriz. Bir zamanlar seni nasıl dizimin dibinde oturttuysam, zamanı gelince Ateş Avcı da gözümün önünden ayrılmayacak, dizimin dibinde oturacak.
Ya gerçek aşksan?